Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Kardeşler, bugünkü konumuz inşallah annelerle ilgili. Yani anne, yani özünde kadın, anne şahsında baba. Bu minvalde biraz inşallah bu konuya değinmekte fayda gördük. Tabii anne sadece dinimizde değil, hemen hemen her kavimde, her medeniyette, gerek inanmış toplumlar olsun, gerekse inanmamış toplumlar olsun, anne her zaman gerçekten o kutsal yerini korumuştur. Bu bağlamda mesela diyelim ki eski ilahi olmayan dinlerde hatta kadına daha fazla değer vererek sözüm ona, onun kutsal yerini biraz yükselterek tanrıça niteliğine sokmuştur. Bunlar tabii ki aşırı şeylerdir. Yani ne bir kadını çok aşırı konumlandıracaksın ne de çok dip yapacaksın. Dinimiz tam vasat bir çizgide kadını değerlendirmiştir. Kadınlar içerisinde de anneyi daha çok ön plana çıkarmıştır. Ama kafirler topluluğuna, medeniyetlerine baktığımızda kadını yer yer tarihsel süreç içerisinde hem batırmıştır, kirletmiştir, cariye, hizmetçi ve ikinci sınıf insan olarak görmüştür. Yer yer de yükseltmiştir, tanrıça konumuna sokmuştur. Ama bizim dinimiz tam kadını olması gereken noktada değerlendirmiştir. Bu noktada inşallah bizim İslam dininin kadına olan yaklaşımı nasıldır? O minvalde anne ve baba, hasreten anne üzerinde inşallah değerlendirmelerde bulunacağız. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir rivayette Buhari'de geçiyor. Diyor ki adamın biri geliyor. Diyor ki ya Allah'ın Resulü, ben cihada gitmek istiyorum. Allah yolunda mücadele vermek istiyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sen anne ve babaya sahip misin? Diyor evet. Diyor o zaman git anne ve babana bak. Yani hadisin bütününe baktığımızda o kişinin sadece tek bir oğlu vardı. Anne ve babası tek evde olduğu için bu bir cihadın önüne bile geçti, düşünün. Hatta başka bir rivayette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki anne babaya bakmak cihattır. Cihat gibi sevabı var, düşün. O kadar önemlidir. Yine Allah Azze ve Celle Lokman suresinde diyor ki biz kesin olarak anne ve babaya hürmet etmeyi emrettik. Ve bana şirk koşmamayı ve anne ve babaya kesin olarak hürmet etmeyi emrettik. O ki anne sizi karnınızda diyor taşıdı. Belli bir sürece kadar o zorluk ve sıkıntı içerisinde dünyaya getirdi. Onun diyor sütten kesilmesi de 2 yıldır. Gerçekten de İbn Abbas diyor ki tam olarak hesapladık. Yani tam 24 ay boyunca bir insan süt emzirdiğinde ondan sonra kesilirdi. Şu anda bilimsel bir bakış açısı da böyledir. Diyor ki anne sütü 2 yıl boyunca hiç eksiltmeksizin yiyen çocukların sağlık ve fetri durumu hiç içmeyenlere göre daha sağlamdır. Yani bu noktada bilimin de destek vermiş olduğu bir şey vardır.
Yine Allah Azze ve Celle anne ve baba diyor ki ikisinden biri veyahut ikisi eğer yanınızda yaşlandığında diyor sakın onlara öf bile demeyin. Yani mesela bugün öf meselesi nedir? Hani bugün Allah Azze ve Celle bir şeyi söylüyorsa emin olalım ki bizim içimizdeki bir şeyi söylüyor. Çünkü anne ve baba yaşlandığında kardeşler dertleri çekilmiyor. Yani çok sıkıntılı bir süreç yaşıyorlar. Hem hastalık hem de yaşlılığın vermiş olduğu duyma azlığı, görme noksanlığı, buna paralel bir sürü eksiklikler çocuğu belli bir noktada sonra bıktıracağı için öfler ve şeyler patlıyor. Yani bu normalde belki başımıza gelmemiş ama başına gelen kardeşler anlatıyor. Düşünün ki anne ve baba ikisi ihtiyacını gideremiyor. Çocuk işini bırakıp onun ihtiyacını gideriyor. Çok sıkıntılı bir süreçtir. Onun için Allah hasreten o noktayı vurgulamıştır. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir rivayette diyor ki burnu yere sürtülsün. Burnu yere sürtülsün. Burnu yere sürtülsün. Sahabenin biri diyor ki kimin ya Allah'ın Resulü? Kimin burnu yere sürtülsün? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki anne ve babasına ya da ikisinden birine yetişip de cennetini kaçırana diyor ki onun o burnu yere sürtülsün. O kadar ki önemlidir. Demek ki insanın cenneti anne ve babasından biri veyahut ikisine tekabül ediyor. Yani bu düşün bir atasözü değil, bir deyim değildir. Bu hadis-i şeriftir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği sözdür. Dolayısıyla anne ve babamız aslında bizim cennetimizdir. Yani mesela bugün birçok kültürlenmeden, bilgi dininde bilgi sahibi olmadan önceki halini, cahiliye dönemini söyleyen kardeşler var. Diyor ki keşke anne ve babamız biz bu dinimizi öğrendikten sonra biz onları görmüş olsaydık. Çünkü cennet tam yanımızdayken biz onu kaçırdık. Düşün resmen senin cennetin senin evindedir, haberin bile yoktur. Yani bugün kafirler topluluğunun İslam'a olan saldırıları özellikle hasreten modern dönemde işte İslam kadını kapatıyor, İslam kadını dört duvara sıkıştırıp düşünce özgürlüğünün önüne set vuruyor gibi yaklaşımlar hepsi İslam dininden bir haber olmakla ilintili olan şeylerdir. Çünkü gerçek İslamiyet'i bilen bir insan bunu söyler mi? Düşün bu sözün söylendiği konjonktör neydi biliyor musunuz? Resulullah dönemde kadınlar rakasa ettirilir, kadınlar diri diri gömülür, onlara zerre kadar mal verilmez, aşağılanır ve yüzlerine tükürülürdü. Tam o dönemde Allah Resulü diyor ki cennet annelerin ayakları altındadır. Subhanallah. Yani bu basit bir şey değildir. Dolayısıyla anne vermiş olduğu değeri böyledir. Yine bir rivayette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Tabari'de geçiyor.
Diyor ki ne mutlu o kişiye ki anne ve babasına iyilikte bulunmuş. Yani ne mutlu o insana ki anne ve babasına ihsan etmiştir. Yani diyor ki onun ömrü de uzatılır. Başka bir rivayette diyor ki onun ömrü uzansın. Yani demek ki biz bu hadiste neyi çıkartabiliriz? İnsan anne ve babasına hizmet ederse ve Allah'ın hoşnutluğunu kazanırsa umulur ki ömür uzun olur. Hani mesela neden bu vurgulanmış? Bazı insanlar var kardeşler, çok çok yaşamayı severler. Dolayısıyla aslında bu onlara bir ipucu da olur. Çünkü çok yaşamak isteyen bir insan anne ve babasına bakacak. Bizim naslara bakış açımız böyledir. Yine bir insan malının çok fazla olmasını istiyorsa infak etmesi lazım. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Diyor ki mal zira vererek azalmaz, bilakis çoğalır. Aynen bu ömür de böyle. Anne ve babaya yapılan hizmet insanın ömrünü uzatır. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu noktada kişiyi övmüştür. Yine bu minvalde birkaç konuyla ilgili kıssa var. İnşallah onları da anlatalım. Hepinizin malumu Cüreyç diyen biri var. Cüreyç. Yani eski bizim İslam'dan önceki İsrailoğullarına ait bir kıssadır. Hani normalde Allah Azze ve Celle peygamberlerin hikayelerini, kıssalarını bize anlatır, biz öğüt alalım diye. Ya da abidlerin ya da büyük insanların, sıddıkların ve muttakilerin durumlarını bize anlatır. Dolayısıyla bu da abidlerden bir abid. Kendini mabede kapatmış, sahihanda geçiyor. Sadece kendini Allah'a verip zikreden ve tefekkür eden ve ibadetle meşgul olan bir insandır. Zerre kadar bir şey yok. Yani rivayetlere göre günahı olmayan bir insandı. Bu o kadar ibadetle meşguldür ki annesi bir gün geliyor, sesleniyor. Diyor ki Cüreyç, Cüreyç diyor, annem mi namazım mı? Annem mi namazım mı? Sonra karar veriyor, içtihat ediyor. Diyor ki namazım. Tekbir getirerek namaza duruyor. Annesi gidip başka bir sefer tekrar geliyor. Diyor Cüreyç, bağırıyor. Cüreyç ıssız bir yerde mabedine çekilmiş. Tekrar diyor ki annem mi namaz mı daha evladır? Düşünüyor, içtihat ediyor. Diyor ki namaz annemden daha iyidir. Yani kıldığı namaz da nafile namazdır. Ve tekrar kamet getirip namazına duruyor. Belli bir zaman sonra <clears throat> üçüncü defa annesi geliyor. Cüreyç, Cüreyç diye bağırıyor. Tekrar namaz mı annem mi derken namazı tercih ediyor. Sonra annesi diyor ki ey Cüreyç, Allah sana kötü bir kadını musallat kılsın. Ve belli bir müddet geçtikten sonra bir kadın geliyor, kadınlar topluluğu toplanıyor. Diyor ki bu Cüreyc'i yoldan çıkaracak kimse yoktur. Böyle bir yeteneğe sahip olan kadın var mı? Kadınlardan biri diyor ki ben onu yoldan çıkartırım.
Kadın ne yapıyor? Cüreyc onunla ilişkiye geçmiyor. Ne yapıyor, ne ediyor? Bu kadın, bu adam Allah'ını tercih ediyor ve korkudan yanaşmıyor. Bu kadın eninde sonunda gidip bir mağarada çobanlık yapan bir adamın yanında ilişkiye giriyor ve 9 ay sonra çocuk doğuruyor. Çocuk doğurduğunda herkes diyor ki bunun babası kimdir? Diyor ki Cüreyc'tir. Başaramadığını iftira yoluyla yapıyor. Ve Cüreyc'i halk topluluğu kardeşler toplanıyor. Cüreyc'i öyle bir linç ediyorlar ki onun mabedini de başına yıkıyorlar. Cüreyc diyor ki ben size ne yaptım ki bana bunu yaptınız? Bana onu söyleyin. Diyor ki biz seni abid, Allah dostu sanardık ama sen gitmişsin bu kadında çocuk peydahlamışsın. Adam diyor ki ben vallahi öyle bir şey yapmadım. Getirin çocuğu. Çocuğu, bebeği getirdiğinde diyor ki bana biraz az mühlet verin. Kalkıp 2 rekat namaz kılıyor ve Rabbine içli içli dua ediyor. Sonra bebeğin karnına Bismillah diyor ve diyor ki senin babanın ismi kimdir? Baban kimdir? Çocuk Allah'ın izniyle dile geliyor ve diyor ki benim babam çobandır. Bunu dediği an halk öyle bir korkuyor ki diyor ki bu bebek yani görülmemiş. Şu ana kadar hiç kimse kundakta bebeğin konuştuğunu görmemiş. Eskiden bilgi ve doküman hiyerarşik olarak bize gelmediği için İsa Aleyhisselam'ın meseleleri benzeri şeyler gelmiyor. Hani tarih koptuğu için, belge olmadığı için gelmiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor yani birkaç çocuk beşikteyken konuşmuş. Bunlardan biri de işte Cüreyc'in meselesidir. Çocuk direkt dile gelince halk hemen anlıyor ki bu bir iftiradır ve Cüreyc'e el ve ayaklarını öpmeye başlıyor. Diyor ki bizi affet, biz senin mabedini altından gümüşten yapalım ya da daha güzelini yapalım. Yeter ki bizi bağışla. Biz şu an anladık ki sen suçsuzsun. Cüreyc diyor ki hayır. Diyor ki bana aynısını yapın. Ahşaptan ya da kerpiçten. <clears throat> Diyor ki ben altın ve gümüş istemiyorum. Sadece benim mabedimi yapın, ben kendimi Allah'a adayacağım. Ve diyor ki bu da sizinle alakası değil. Benim annemin yüzünde olduğunu biliyorum. Diyor ki bu benim suçumdur. Ben annemi üzdüm. Başıma gelen bu musibetin ne olduğunu biliyorum. Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? Başınıza gelen bütün musibetler ya sizin elinizdendir ya da sizin yüzünüzdendir. Başka bir ayettedir. Şimdi o hatasını anlıyor. Annesini kırdığı için bu bela geldi. Kendisi yapmamış ama yine bela beladır. Dolayısıyla sıkıntıdır ve onu uğraştırıyor. Bu da bize şunu gösteriyor ki eğer biz anne ve babamızın bedduasını alırsak ister mümin olsun ister kafir olsun anne ve babanın bedduaları tutar. Bunun delili nedir? <clears throat> Ömer radıyallahu anh bir gün cahiliye dönemde bir adamın elinin felçli olduğunu, titrediğini görüyor. Diyor ki senin bu elinin başına ne geldi? Diyor ki ya emiril müminin, diyor ki ben cahiliyedeyken annemi üzdüm. Annem bana öyle bir beddua etti ki bedduası tuttu ve elim felç oldu.
Yani kafir de olsa annenin ahı şey olur. Nereden anlıyoruz? Bir gün Esma annemiz, annesi daha Müslüman değilken diyor ki ya Allah'ın Resulü hicrette diyor ki annem geldi. Ben ona hizmet etsem günah mı acaba kafir olduğu için? Ona bir şey ikram etsem, ona oturması için bir yer hazırlasam günah mıdır? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hayır, bilakis hizmet et. Yani müşrik olan anne ve babana hizmet et. Anne ve babamız kafir de olsa dine saldırı yapmadığı sürece bizim onlara hizmet etmemiz lazım. Çoğu insanlar mesela anne ve babası aynı fikirde olmadığı zaman Allah korusun onu kafirle itham ediyor ve ona işkence yapıyor. Biz İstanbul'da, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde görüyoruz. Adam sırf para, harçlık alabilmek için annesinin boğazını kesiyor. Annesine kurşun sıkan var, Allah korusun. Annesini dövüp pataklayan var. Annesini 7. katta aşağı atan var. Düşünün ki bunlar daha kafir iken bedduaları tutuyorsa bir mümin kadın elini açıp içli içli Allah'a yalvardığında oğlu için, beddua için ne olacak? Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kafir olan bir anne ve babaya bile hizmeti emretmiştir. Allah Azze ve Celle de emretmiştir. Ta ki bir anne ve babaya ne zaman itaat edilmez? Dese ki namaz kılma, Allah yolunda her şeyi bırak, İşte benzeri Kur'an okuma, peygambere saygı duyma, ilelahir. Bir sürü şeyi söylediği zaman dinle ilgili o zaman anne ve babanın sözü reddedilmiştir. O zaman Allah gazaba gelmez. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ın rızası anne ve babasının rızasına bağlıdır. Allah'ın gazabı anne ve babanın gazabına ilintilidir. Yani bir anne ve baba oğluna sinirlendiği an Allah Azze ve Celle de ona sinirlenir. Haklıysa tırnak içerisinde. Bir anne ve baba çocuğunu seviyorsa Allah Azze ve Celle de o çocuğu sever. Yani tamamıyla şeydir. Lokman suresinde buyurduğu gibi anne ve babana ve bana şükret. Ancak şirk koşma. Yani Allah Azze ve Celle şirk koşmamamın hemen ardında diyor ki anne ve babaya itaat et ve bana da şükret. O kadar önem arz ediyor. Yine bir gün kıssalardan biri kardeşler, Musa Aleyhisselam, Allah Azze ve Celle biliyorsunuz Kelimullah deniliyor onun bir lakabı da. Diyor ki Allah Azze ve Celle ile konuştuğu için diyor ki Allah Azze ve Celle ona diyor ki ya Musa, senin cennetteki komşun. Kadri Hocam bir adres şey yapabilir misin bir yerde diyor. Diyor ki senin cennetteki komşun kimdir? Allah Azze ve Celle ona söylüyor. Diyor ki senin cennetteki komşun falan falan köydeki bir kasaptır. Musa Aleyhisselam diyor ki Subhanallah. Diyor ki ya Rabbi izin var mı? Ben gidip o adamı bulayım ve tanışayım. Ona o bilgiyi vereyim, o müjdeyi vereyim. Çünkü benim gibi bir peygamberin komşusu olabilecek nasıl bir amel işlediği merak ediyorum.
Allah Azze ve Celle olayı söylemiyor. Sadece diyor ki senin cennetteki komşun bu adamdır. Musa Aleyhisselam epey yol alıyor. Gidiyor. Bir köydeki bu adamı buluyor. Kasap olan. Onu takip ediyor, selam veriyor, işini dikkatle izliyor. Bakıyor ki cennete ve hele hele peygamberin komşusu olabilecek bir amel yok. Yani şöyle böyle popüler bir şey yok yani. Diyor ki sana misafir olabilir miyim? Ben yabancı biriyim zira. Adam diyor tabii ki. Adam biraz kıyma hazırlayıp yavaş yavaş Musa Aleyhisselam'la beraber çıkıyor. Eve gidiyorlar. Eve gidince Musa Aleyhisselam bakıyor. Evde de bir şey yok. Olağanüstü bir durum yok. Sadece adam iyidir, terazisi iyidir. Helal ve haramı gözetiyor. Yani güzel çalışıyor. Haram bir şey yapmıyor. Eti de helaldir. Yani pis bir et de değil. Hile de yok terazide. Ama tamam bunlar normal rutin şeyler. Olağanüstü bir şey bekliyor, bir şey yok. Bir rivayette adam bir yere gidip geliyor. Bir odadan bir odaya gidip geliyor. Musa Aleyhisselam diyor ki sen nereye gidiyorsun? Bekle ben de seninle geleceğim. Belli bir müddet kayboluyorsun sonra tekrar geliyorsun. Musa Aleyhisselam ona gidiyor, bakıyor ki duvarda büyük bir zembil asılıdır askıda. Hani o eskiden çubuklarla yapılan zembiller var ya. Bakıyor orada bir zembil asılıdır, indiriyor. İçinde küçücük bir yaşlı insan, yani takriben 100 yaşında olan bir insan, 30-40 kiloluk böyle büzüşmüş bir şekilde bir yaşlı kadın. Diyor o kimdir? Diyor o annemdir. Diyor niye oraya asıyorsun? Diyor ki ben tek evladım. Ben işe gidiyorum ya. İşe gittiğimde annem yürüyemiyor. Cılız olduğu için, yaşlı olduğu için farelerin kemirmesinden korkuyorum. Köpeklerin, kedilerin onu tırmalamasından korkuyorum. Diyor ki bütün hizmetini yapıyorum, zembile koyuyorum, kokusunu sürüyorum ve asıyorum. Ben gelene kadar uyuyor orada. Yine Musa Aleyhisselam'ın yanında hizmetini yaparken, kokusunu sürerken, el yüzünü yıkarken her şeyini bitiriyor, oraya bırakıyor. Tam zembili duvara asarken annesi kulağına bir şey söylüyor. Kulağına bir şey söyleyince oğlu da böyle yapıyor. İnşallah, inşallah. Gülüyor. Musa Aleyhisselam diyor sana ne dedi? Ya diyor ki annemdir, yaşlıdır, ne dediğini bilmiyor, boş ver. Ya diyor söyle ne söyledi merak ettim. Diyor ki ben ona hizmet yapıyorum ya. O kadar hoşuna gidiyor ki her hizmet yaptığım sonunda kulağıma diyor ki inşallah sen öldüğünde Musa peygamberin komşusu olasın. Diyor ben de diyorum ya ben nerede, Musa Aleyhisselam nerede? Musa Aleyhisselam diyor ki müjde sana. Diyor ki ben senin cennetteki komşun olan peygamber Musa'yım. Ancak ben senin hangi amele sahip olduğunu bilmediğim için kendimi sana tanıtmadım. Müjde olsun sana, şimdiden sana cennet yazıldı. Bir bak düşün, bir köyde hem böyle toplumsal olağanüstü sorunlar yok. Sorunlar yumağıyla uğraşmıyor. Olağanüstü bir amel yok. Toprak, tarla, hayvan, et. Ama orada bir yaşlı kadın.
Ve onun sayesinde cennete gidiyor subhanallah. İnsan bazen hani bir cezaevinde olabilir. Dört duvar arasında insan şöyle hani mahkum olanlar şöyle düşünebilir. Ya şimdi ben de dışarıda olsaydım bol bol Kur'an okurdum, namaz kılardım, davet ederdim, cihat ederdim, şöyle böyle yapardım, cenneti kazanırdım. Bazen dört duvar arasında cennetin var, göremiyoruz. Yani bir görebilsek iş aşılıyor. Bak köyde, ıssız bir köyde yaşlı bir kadınla tek evlat. Kız kardeş yok, abi yok. Ama bırak cenneti de peygamberin komşusu. Yani bu Allah Azze ve Celle Müslümanı içine alabilmek için, cennete alabilmek için her türlü şeyi bize ön koşuyor. Yani çok basit ameller de bazen bizi, haşa basit diyoruz da ağır bir şeydir aslında. Çok basit bazı basit gördüğümüz ameller bile bizi cennete kurabiliyor. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisiyle beraber düşündüğümüzde bu kıssayı daha iyi içselleştiririz. Ne diyordu Resulullah? Diyor ki anne ve babası veyahut ikisinden biri, içlerinden biri o yaşlılığa erince diyor ki cennetini kaçıranın burnu yerde sürtünsün. Demek ki Resulullah bu gibi kıssaları çok bildiği için Allah Azze ve Celle ayette buyurduğu gibi işte biz sana nice peygamberlerin kıssalarını anlattık, nicelerini de anlatmadık. Çok anlattığı için, bildiği için hadis olarak bize tekrar söylüyor, hatırlatıyor. Yani dolayısıyla bir düşünün, Allah bizden uzak tutsun, insan annesine nasıl yumruk vurur? Annesine bıçak vuran var, silah vuran var, işkence eden var. Ve bir tane ben bu yakında medyada duydum. Annesini darp yapan, hani feci bir şekilde dayak atan biri, polisler geliyor. Düşün, kadın o kadar bak çocuğunu seviyor ki şikayetçi bile olmuyor. Diyor ki hayır çocuğum yapmamış. Şikayet etmiyor. Şikayet etse yakalanacaktı. Ama 2 gün sonra o çocuk gelip bu sefer o kadını öldürdü. İşte anne öyle bir şeydir. Yani böyle bir insan gece gündüz namaz kılsa ne yarar? Düşünün ki Cüreyc'e bakalım. Cüreyc hep namaz halindeyken bile Allah Azze ve Celle ona ceza verdi. Annesinin sözüne efendim, buyur anneciğim demediği için. Başına türlü türlü şeyler geldi. Annesini öldüren bir insanın nafile namazı neye yarar acaba? Yani bu bağlamda kıssalar bizler için öğreticidir. Yani anne o kadar önemli olmasaydı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demezdi cennet annelerin <clears throat> ayakları altındadır. <clears throat> Dolayısıyla inşallah bu kadın konusunda, anne konusunda Allah bize hassas olmayı nasip etsin. Varsa annelerimiz ona karşı saygılı olup cennetimizi kazanabiliriz. Yoksa da en azından dua edip ya da varsa nenelerimiz ya da teyzelerimiz ya da varsa babamız, çünkü ikisi de zikrediliyor. Anne ve babasına kavuşup da cenneti kaçırana sadece anne demiyor ama anne bir tık ileride olduğu için.
Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka bir şeyde adamın biri geliyor diyor ki ya Allah'ın Resulü ben hanımımdan memnunum lakin babam kerih görüyor. Diyor ki ne yapayım, boşanmamı istiyor. Allah Resulü diyor ki eşini boşa. Ve rivayetlere göre bu Abdullah İbni Ömer'dir. Düşünün ki sadece babasının sözüne bakarak eşini boşayan sahabeler var. Subhanallah. Demek ki anne ve baba var ya, dinin dışında yani hemen hemen ne derse insanın yapması lazım daha iyidir. Yine biri gelir Ebu Derda aynısını söylüyor. Diyor ki ben eşimden memnunum ama benim babam diyor ki eşini bırak. Ne yapayım? Ebu Derda bir şekilde mecazi bir şekilde onu hatırlatıyor. Diyor ki istersen cenneti, yani senin ailen, ebeveyn cennetindir. İstersen cennetini tut, istersen cennetini bırak, senin elinde. Yani üstü kapalı bir şekilde babana itaat et diyor. Yine bir rivayette İbrahim Aleyhisselam'ın meselesi de var. Hani bir rivayette oğluna geliyor diyor ki eşine geliyor, hanımına, gelinine. Tabii kendisi Keldanilere ait olduğu için uzak bir yoldan başka bir yere geliyor. Diyor ki durum nasıl? Gelini diyor ki vallahi durum iyi değil. Durum güzel değil. Diyor ki oğlun, kocan geldiğinde ona söyle ki kapının eşiğini değiştir. Rivayetlere göre İsmail Aleyhisselam olduğu söylenir. En doğrusunu Allah bilir. Diyor ki bugün bir misafir geldi mi? Diyor ki ihtiyar biri geldi. Bana dedi ki durum nasıldır? Ben de dedim ki vallahi çok iyi değil. Hani pek durumumuz iyi değil. Fazla yiyemiyoruz. Yani bak ekonomik sıkıntısını dile getirdiği için İbrahim Aleyhisselam diyor ki bırak onu. Diyor sana bir şey dedi mi? Diyor ki bana dedi ki kocan geldiğinde söyle ki kapının eşiğini değiştir. Diyor vallahi o babam İbrahim Aleyhisselam'dır. Bana seni boşamamı istiyor ve sen boşsun dedi. Başka bir müddet sonra geliyor tekrar o eve bakıyor başka bir kadın. Diyor bana bu ihtiyara bir su ver, su veriyor. Diyor ki durum nasıldır, geçim nasıldır? Diyor elhamdülillah. Diyor ki çok şükür yiyoruz, içiyoruz, hamd Allah'adır. Diyor ki hiçbir sıkıntımız yok. Diyor eşin geldiğinde akşam kocana söyle ki kapının eşiğini sıkı tut. İsmail Aleyhisselam geliyor diyor ki öyle bir misafir geldim. Diyor evet geldi. Ne dedi diyor. Diyor ki durum sordu. Ben de dedim ki elhamdülillah iyidir. Başka ne dedi? Dedi ki kocana söyle ki kapının eşiğini sıkı tut. Diyor ki o babamdır. Seni beğenmiş ve diyor ki onu asla bırakma. Düşün en basit bir söylemde bile anne ve baba haklıysa bunu boşa diyor ki ağır bir durumdur. Bunu bile yapabilmemiz lazım.
Subhanallah. Şu anda onu bırak, oğlum bana bir bardak su ver diyen insanlar şu anki Z kuşağı, alfa, beta, gamma kuşağı, vallahi ayaküstü atıp da baba edemiyorum sen kalk diyen evlatlar var. Bırak o boşama gibi ağır bir durumu. Diyor ki baba sen kalk suyu getir. Hatta daha ileri gidelim. Kendisi otururken babası tam dışarıda mutfakta geldiği an diyor ki baba hazır oradayken bana bir bardak su getir. Hatta kanka diyen var babasına. Yani böyle arkadaş gibi oynatan insanlar var. İşte din saygıyı emrediyor, sevgiyi emrediyor. İlişkinin düzeyini, vasatlığını emrediyor. Ama maalesef küresel kültür bizi mahvetmiştir. Özellikle medya sektörü gençleri mahvetmiştir. Kim dininden beri ise o mahvolmuştur. Kim küresel kültür çarkına dahil olursa anne ve babasının kendisine hediye ettiği cenneti kaybetmiştir. Allah Azze ve Celle hepimizi affetsin. Anne ve babamıza daha saygılı, daha güzel, daha yumuşak söz söylemeyi nasip etsin ve bizi onlar aracılığıyla cennete koysun. İnşallah bir eksiklik varsa bendendir, bir doğruluk varsa Allah'tandır. Ve ahiril da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.